Kampüs Yolunda programı kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuzsa ülkemizin farklı güzide bir üniversitesinden Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Şenocak bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk.
Hocam sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1990 yılında mezun oldum. Aynı üniversitede asistan olarak göreve başladım. 2010 yılında profesör oldum. Daha sonra 2014 yılında Erlangen Üniversitesi'nde misafir öğretim üyesi olarak göreve başladım. Ve orada da kurduğumuz Türk Hukuku Araştırma Merkezi'nde öğretim üyesi olarak görevime devam ederken 2018 yılında Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'ne rektör olarak atandım ve 2018 14 Haziran'dan itibaren görevime devam ediyorum.
Osmangazi Üniversitesi çok büyük bir üniversite, çok yaygın yerleşkeler olan bir üniversite.
Evet.
Biraz bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi Eskişehir Osmangazi Üniversitesi 1993 yılında kurulmuş. Resmi olarak kurulduğu tarih 1993, Anadolu Üniversitesi'nden ayrılmış. Zaten Eskişehir'de iki tane üniversite var. Birisi Eskişehir Osmangazi, diğeri ESTÜ. İkisi de Anadolu Üniversitesi'nden ayrılarak kurulan üniversite. Yalnız Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nin kökeni biraz eski. 1993'te ayrılmakla kurulmasına rağmen Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi var. 1970 yılında Eskişehir'de kurulmuş ve bu aslında Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'nin de bir nevi tarihi kökenlerini oluşturuyor. Orası, onun kuruluş tarihi Eskişehir Osmangazi Üniversitesi kuruluş tarihi olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla geçen sene 50. yılını kutladı üniversite. Bayağı eski bir üniversite. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi geniş kampüs alanı olan bir üniversite. Sadece belirli bir yerde değil, birkaç yerde kampüs alanına sahip bir üniversite. Meşelik, Bademlik, Çamlık, işte Ali Naim Kıraç kampüsleri olmak üzere farklı yerlerde bir sürü kampüsü var. Ama en büyüğü Meşelik kampüsü. Ana kampüsümüz orası diyebilirim. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi 12 tane fakülteye sahip. Oldukça köklü bir üniversite. 5 tane de meslek yüksekokulumuz var. 4 tane de enstitümüz bulunmakta. 35 tane de uygulama araştırma birimi olan büyük bir üniversite. 33 bine yakında öğrencisi olan bir üniversite.
Kuruluşta Mimarlık Mühendislik Fakülteniz biraz öne çıkmış anladığım kadarıyla.
Evet.
Şu anda da önde gelen bölümler arasında diyebilir miyiz? Yoksa farklı bölümlerde mi artık daha mı öne çıktı?
Tabii Eskişehir Osmangazi Üniversitesi sağlık bilimleri, mühendislik bilimleri, fen bilimleri ve sosyal bilimlerden oluşan aslında geniş yelpazeli bir üniversite.
Nasıl şu an bölümleriniz?
Tematik bir üniversite niteliği yok. Tabii ilk fakültesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi ama aynı zamanda da sağlık alanında da çeşitli birimlerimiz olan, bir fakültelerimiz olan bir üniversite. Örneğin tıp fakültemiz var, daha sonra diş hekimliği fakültemiz var, sağlık bilimleri fakültesi var, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu var. Burası tıp sağlık alanını oluşturuyor. Ama bunun dışında üniversitemizde tabii mühendislik, mimarlık fakültesi de var ve bu mühendislik kısmı dışında da aynı zamanda eğitim bilimleri fakültemiz var. Sosyal bilimler alanında İktisadi İdari Bilimler fakültemiz var. İlahiyat fakültemiz var. Mühendislik alanında Ziraat fakültemiz var. Ayrı bir kampüste. Güzel Sanatlar fakültemiz var. Ve en nihayet yeni kurulan hukuk fakültemiz var. 12 tane fakültesi olan oldukça geniş, köklü bir üniversitedir Osman Gazi Üniversitesi.
Lisansüstü çalışmalar nasıl? Enstitülerden de biraz bahsedelim mi?
Şimdi 4 tane enstitümüz var. Sağlık Bilimleri Enstitümüz, Fen Bilimleri Enstitüsü. Fen Bilimleri Enstitüsü'nde Fen Fakültesi'nin biyoloji, kimya, fizik, onun dışında mühendislik bilimleri içerisine alıyor. Sosyal Bilimler Enstitüsü ve bunun yanında da Eğitim Bilimleri Enstitüsü olmak üzere 4 tane enstitümüz var. Ve 133 tane orada bölümümüz var. Yüksek lisans ve doktora sunan bölümümüz var. Disiplin arası alanda çalışan bölümlerimiz var. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin bulunduğu yer niteliği itibariyle Eskişehir'in sanayi alanındaki kümeleşmesine uygun olarak da disiplinler arası çalışmalar yapılacak olan ana bilim dalları kurulmuş ve yüksek lisanslar yapıyor. Yüksek lisans programları açılmış ve doktora programları açılmış. Bu açıdan Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi sadece enstitüler, sadece asistan yetiştiren, akademisyen yetiştiren bir bölüm değil. Ürettiği bilgiyi aynı zamanda sanayiye devretme, transfer etme fonksiyonunu da yerine getiren ve çevredeki sanayicilerin yanlarına çalışan mühendisleri yetiştiren, örneğin TEİ'den tutunuz, raylı sistemlere kadar çeşitli alanlarda faaliyet gösteren bir üniversite. Buradaki sanayiciye de aynı zamanda uzman yetiştiren bir üniversite. Doktora programları buna yönelik, yüksek lisansları programları buna yönelik bir üniversite. Bu açıdan Eskişehir'e büyük hizmetleri dokunan bir üniversite olduğunu söyleyebilirim Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin.
Evet, sanayi kuruluşlarına bu kadar yakın olmak zannediyorum öğrencilerinizin staj bulma, iş bulma imkanlarını da destekliyordur.
Tabii.
Nasıl bir yol izleniyor burada?
Şimdi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin en büyük özelliği, ana sloganımız Hocalarımızın, üniversite öğretim üyelerinin ve öğrencilerimizin kampüs dışına çıkması. Sanayide kampüs, ana sloganımız bu. Ar-Ge'ye çok önem veriyoruz. Artık Ar-Ge içerisinde öğrencilerimize çalıştırmak istiyoruz. Bu noktada uygulamalı bilimlere ağırlık veriyor. Hem mühendislik bilimleri hem de diğer bilim, sağlık bilimleri olsun. Zaten sağlık bilimlerinin tıp fakültesi olduğu için onun uygulama araştırma hastanesi var. Dolayısıyla oradaki hem tıp doktorları hem de hemşirelik okuyan sağlık bilimleri fakültesindeki insanlarımız kolaylıkla orada staj yapabiliyorlar. Ama bunun dışında mühendislik fakültesinde okuyan öğrencilerimiz de etraftaki organize sanayide, sanayi odasıyla ve organize sanayi sayesinde yaptığımız işbirliği anlaşmalarıyla orada da staj yapabilme imkanına sahip oluyorlar. Bizim ana amacımız öğrencimizin sadece teorik bilgiler değil, aynı zamanda uygulamalı eğitimden de yararlanması. Dolayısıyla aldığı teorik bilgiyi uygulamaya dökmesinin sağlanması. Örneğin bizim için en son örnek verecek olursak, bizim için gurur verici bir bölümümüz var. Daha yeni kurduk orası. Uçak mühendisliği bölümü. Uçak mühendisliği bölümümüzde inşallah bu sene öğrencileri alacağız. Ana hedefimiz uçak mühendisliğinde yetişen öğrencilerimizin Milli Muharip uçağının yapılmasında, tasarımında görev alabilecek mühendisler olması. Bunlara sadece teorik bilgiler verirsek mezun olduktan sonra bunların uçak mühendisliği alanında çalışabilmeleri için 2-3 sene daha eğitimleri gerekiyor. Biz orada Eskişehir'de Hava İkmal Fabrikası var. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak onlarla bir protokol yaptık. Bizim öğrencilerimiz artık hem teorik bilgilerini üniversitede görecekler ve hava ikmalde aynı zamanda pratik bilgiyi görecekler. Hava ikmal öyle basit bir yer değil. F-35'lerin motorlarının yapılması planlanan bir yer. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu açıdan büyük şansları olacak ve şu anda TUSAŞ'la da görüşmelerimiz devam ediyor. Cuma günleri de bizzat Milli Muharip Uçağı'nın yapıldığı yerde pratik eğitimleri görmesini istiyoruz. İnşallah bu bölüm ve diğer bölümlerimiz bu şekilde Türkiye'ye gerçekten hem teorisi ve uygulamasıyla iyi yetişmiş öğrencileri mezun etme ana hedefimiz olacak ve bunu da başaracağımıza inanıyoruz.
Biz de inanıyoruz. Kesinlikle bir değer katıyorsunuz. Çok net.
Teşekkür ederim.
Peki uçak mühendisliği dışında farklı yeni açılması planlanan bölümleriniz var mı acaba?
Tabii uçak mühendisliği dışında şimdi tıp fakültesini düşünelim. Tıp fakültesi bizim için önemli. Tıp fakültesi ile mühendisliğin birleşmesi lazım. Onun birleştiği alan, disiplinler arası alan biyomedikal mühendisliği.
Biyomedikal mühendisliğini kurduk. Öğretim üyesi alıyoruz. Yalnız burada biraz farklılık olsun diye Türkiye'deki diğer bölümlerden elektronikle tıpı eşleştirelim dedik. Dolayısıyla buradaki mühendislerimiz tıbbi cihazların yapımında görev alabilecek mühendisler olsun dedik. Bu amaçla bu bölüme daha öğrenci almadık, öğretim üyeleri almak durumundayız ve o çalışmalarımız devam ediyor. Yazılım mühendisliğini kurduk. Yazılım mühendisliğine bu sene inşallah yeni öğrenciler almak durumundayız. Hukuk fakültesini kurduk. Hukuk fakültesinde de bu sene inşallah 2021 yılı içerisinde öğrenciler alacağız. En büyük hedefimiz yani inovasyon odaklı bir üniversite olduğumuz için bu doğrultuda çalışmalarımızı yapmak istediğimiz için daha çok uçak mühendisliği alanında uzmanlaşmak istiyoruz. Dolayısıyla Meslek Yüksekokulumuzda havacılık teknolojisi bölümü kurduk. Burada da hava teknikerleri yetişsin istiyoruz. Uçak teknikerleri yetişsin istiyoruz. Aynı zamanda İHA ile ilgili olarak da insansız hava araçları teknolojisi ve operatörlüğü programı kurmak da istiyoruz. Dolayısıyla Eskişehir Osmangazi Üniversitesi havacılık kümelenmesine yardım eden, onun için uğraşan bir üniversite olmasını istiyoruz. Sadece havacılık kümelenmesi mi? Yani mühendisliğin diğer bölümleri, işte yazılım mühendisliği olsun, bilgisayar mühendisliği olsun, malzeme mühendisliği olsun, elektronik mühendisliği de olsun, uçak mühendisliği bölümüne yönelik çalışmalar yapsın ki Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Mühendislik Bölümü uçak mühendisliği alanında farkındalık yaratsın. Yüksekokulda da teknikerler yetiştirsin. Bu alanda Eskişehir'deki havacılık kümelenmesine yardım edelim. Bu alanda uzmanlar yetiştirelim. Bu alanda farkındalık oluşturalım. Şimdi gıda mühendisliği bölümü Ziraat Fakültesi'nde açtık. Bu bölüme öğrenci almak istiyoruz. Aktüerya bölümünü kurmak istiyoruz. Yeni olarak tarım makineleri ve teknolojileri mühendisliği, sulama mühendisliği bölümü, laborant ve veteriner sağlık, ağız ve diş sağlığı teknikerleri bölümlerinde açmak istiyoruz. Bu noktada çalışmalarımız devam ediyor. Ve en nihayet ben de hukukçu olduğum için gururla söyleyebilirim. Hukuk Fakültesine de 2021'in Eylül ayı içerisinde öğrenci alarak faaliyetlerimize başlamak istiyoruz. Tabii ki hukuk fakültesini de havacılığa katalım dedik. Dolayısıyla onun içerisinde de Hava Hukuku Araştırma Merkezi kuralım. Dolayısıyla Eskişehir Osmangazi Üniversitesi havacılık denildiği zaman akla gelen üniversite olsun diyoruz.
Var olan bölümlerinizin dışında öğrenciler tercih listelerine bu yeni açmayı planladıklarınızı da ekleyebilirler. Bunu da onlara ayrıca belirtmiş olalım.
Evet. Evet.
Akademik kadronuzdan da biraz bahsedebilir miyiz acaba?
Şimdi akademik kadromuz oldukça geniş. 368 profesörümüz var. 175'e yakın doçent. 314 de doktor öğretim üyemiz var. Tabii en fazla tıp fakültesi olmak üzere 711 tane de araştırma görevlimiz var. Şimdi akademik kadroda biraz seçiciyiz. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi inovatif bir üniversite olması için gayretlerimiz bu noktada. Dolayısıyla öğrencilerimize iyi eğitim vermek istiyoruz. İyi eğitim nasıl olur? Çağdaş ve bilimsel gelişmeleri yansıtan bir üniversiteyle olur. Çağdaş ve bilimsel gelişmeleri öğrencilerine aktaran üniversitede kurumsal olarak binayla olmaz. Öğretim üyelerinin kendilerini geliştirmiş, çağdaş ve teknolojiyi takip eden, daima kendini yenileyen, bu noktada Ar-Ge yapan ve dünyadaki yeni gelişmeleri, bilimsel alandaki gelişmeleri öğrencilerine aktaran bir öğretim üyesine sahip olmanız gerekir. Şimdi Avrupalılar doctus cum libro derler. Yani okuduğunu öğrencilerine aktaran böyle bir hoca kadrosu ancak liselerde olur, üniversitelerde olmaz. Biz de diyoruz ki Ar-Ge yapacak, kendini geleceğin tasarlayıcısı olan, yani geleceğin tasarlanmasını pasif olarak seyreden değil, bizzat geleceği tasarlayan öğretim üyeleri bizim üniversitemize yeri var. Dolayısıyla onları her alanda istihdam etmek isteriz. Onları istihdam ediyoruz. Sadece okuyan değil, araştıran ve araştırmalarını da öğrencilerine katan öğretim üyeleri bizim üniversitemizin ana damarlarını oluşturuyor. Onlar sayesinde Eskişehir Osmangazi Üniversitesi inovatif olma, geleceğin rekabet edebilir üniversitesi, dünyanın ismi duyulan bir üniversitesi olma yolunda ancak bu öğretim üyeleri sayesinde yol alabilecektir. Bu öğretim üyeleriyle biz üniversitemizde çalışmak bizim için büyük bir gurur kaynağı olacaktır ve olmaktadır da.
Evet, öğretim görevlileri ve öğrencilerin de tabii bulunduğu, buluştuğu, laboratuvarların, Ar-Ge merkezlerinin olduğu kampüslere değinebiliriz bu noktada. Sizin kampüsünüz nasıldır? Yani pandemi öncesinde veya pandemiden sonrasında planlanan kampüs yaşamı biraz daha akademik çalışmalar dışında da bilgi verirsek öğrencilere, değil mi?
Tabii öğrencilere yönelik olarak tabii. Şimdi kampüsümüz öğrencilere yönelik olarak güzel bir kampüs olduğunu söyleyebilirim. Kampüsümüzde öğrencileri için Bir çarşı alanı var. Bu çarşı alanı içerisinde öğrencilerimizin kafelere gidebiliyorlar, lokantalar var ve çeşitli sportif imkanları da yapabilecekleri spor salonları var. Tenis oynayabilirler, kapalı, yani aynı zamanda sportif imkanları da bağlamında açık kapalı tenis kortlarımız var, futbol sahalarımız var, yüzme havuzumuz var, büyük futbol sahamız var. Bu anlamda öğrencilerimiz nedir? Sportif imkanlara da sahipler. Bisiklet yolu yaptık. Üniversite içerisinde bisikletle rahatlıkla gidip gelebilecekler. Ring servisi var. Aynı zamanda Kongre Kültür Merkezimiz var. Orada bilimsel, kültürel ve sanatsal faaliyetler yapılıyor. Oralara öğrencilerimiz kendilerini sadece ders değil, ders dışında da kendilerini bilim, kültür ve sanat alanına geliştirmek istiyorlarsa o alanlara faaliyette bulunacak. Ve en önemlisi 100'e yakın öğrenci kulübümüz var. Bunlara üye olarak kendilerini geliştirme imkanına sahip olabilecekler. Yani kampüsümüz öğrencilerin rahatlıkla yaşayabilmesi için ve her türlü aktiviteler yapabilmesi için, kendilerine yetebilmesi için güzel bir kampüs. Sosyal alanları çok güzel, yeşil bir kampüs. Dolayısıyla bu yeşil kampüs içerisinde her türlü dinlenme aktivitelerini yapabilecekleri bir kampüs. Onun için çok güzel bir kampüs olduğunu söyleyebilirim.
Evet, Eskişehir'de öğrenciler şanslı hem kampüs imkanları bakımından hem de aslında bulundukları şehir imkanından.
Evet. Evet.
Biraz da buna değinmek istiyorum. Öğrenci dostu bir şehir olarak geçiyor Eskişehir. Nasıldır? Yani oradaki halkın öğrenciyle adaptasyonu veya da şehir imkanları nasıl destekler öğrenciyi?
Şimdi Eskişehir öğrenci şehri olduğu için öğrenciyle halk artık iç içe. Benim öğrencilik zamanımda öğrencilere kiralık ev verilmezdi. Ama şimdi Eskişehir'e baktığım zaman şu anda öğrenci gelsin deniliyor. Çünkü öğrencilere yönelik o kadar güzel imkanlar sunulmuş ki kültür, sanat alanında ve sportif faaliyetlerini yürütebilecek her türlü imkana sahipler Eskişehir'de. Barınma sorunları yok. Hem kredi yurtlar kurumu bünyesinde yurtları var. Hem de apart evler inşa edilmiş. 1+1 öğrenciler tek başına kalabileceği evler inşa edilmiş. Eskişehir yeşil bir şehir, kültür şehri, sanat şehri. Dolayısıyla öğrenci cumartesi, pazar, akşamleyin vaktini dolu dolu geçirebileceği bir şehir Eskişehir.
Ve de güvenli bir şehir diyebiliriz.
Ve de dünyanın 8.
bildiğim kadarıyla güvenli şehri. O açıdan da akşamları rahatlıkla insanların gezebileceği bir şehir.
Uluslararası faaliyetlerinize de böyle kısaca değinelim hocam.
Şimdi Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nde bizim ana amacımız uluslararasılaşma. Bu bağlamda sadece öğretim üyelerimizin değil, öğrencilerimizin de uluslararasılaşması bizim için büyük bir önem arz ediyor. Öğrencilerimiz de yurt dışına çıksın, oradaki kültürü, eğitimi görsün ve ülkesine taşısın. Ana hedefimiz bu. Bu noktada 144 ülkeye yakın Erasmus anlaşmamız var, Mevlana anlaşmamız var. K2-12 projeleriyle Avrupa Birliği'nden hem bizim öğrencilerimiz yurt dışına gidebiliyor hem de yurt dışından öğrenciler Osmangazi Üniversitesi'ne gelebiliyorlar. Bu anlamda Eskişehir Osmangazi Üniversitesi yeter ki öğrencilerim istesin, yurt dışına gitme imkanına sahipler. Öğretim üyelerimiz için de aynı imkana sahibiz. Ben öğretim üyesi asistanken yurt dışına gitme imkanımız o kadar fazla değil. Yurt dışından ancak burslar alabiliyorduk. Şimdi TÜBİTAK var. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nin kendi bilimsel araştırma projesi kapsamında yurt dışına gönderme imkanı var. Diyoruz ki yeter ki öğrencilerimiz ve hocalarımız yurt dışına çıksın, yurt dışındaki imkanları görsün, ülkemize o imkanları getirmek için uğraşsın. Bizim en büyük hedefimiz bu, uluslararasılaşma. Bu da öğrencilerimizin ve öğretim üyelerimizin yurt dışına çıkmasıyla ancak mümkün olabileceğine inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Kampüs Yolunda programı burada sona eriyor. Son konuğumuz Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Şenocak'tı. Osmangazi Üniversitesi'ni tanıdık. Hem var olan bölümlerini hem yeni açılacak bölümlerini. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.